Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle veteriner veya bu konuda uzmanlığı olan biri olmadığımı belirtmek isterim. Yaklaşık 1,5 senedir bir King Charles sahibiyim ve bu konuda bilgilendirici bir video çekmek istedim. Çünkü King Charles sahibi olmadan önce çok fazla araştırma yaptım ve pek bir şeye ulaşamadım. Bu konuda yardımcı olmak istiyorum açıkçası. Sokakta, arabada giderken bile arabayı durdurup o köpeği gidip severdim. Ondan sonra arabama dönerdim. Yani 2 yıl öncesine kadar, 25 yaşındayım, 23 yaşıma kadar bunu yaptım. Çok, yani benim için özel bir köpek. Çok sevimli geliyor bana. Eminim benim gibi hisseden, bu köpeği gerçekten çok seven insanlar vardır. Daha sonra özellikle en çok merak edilen şeyden bahsetmek istiyorum. Tuvalet eğitimi. Köpeğimin tuvalet eğitimini yaklaşık 1 yılda verdim. İlk 3 ay zaten 2,5 aylıkken bana geldi. İlk 3 ay zaten hiç bir şekilde dışarı çıkmadı. Evde bezine yaptı. Bu bize pek hijyenik gelmedi. Ayrıca köpeğimiz için de pek güzel bir şey değil yani. Evin içinde sürekli durması hoşumuza gitmedi. Biraz hava almasını, doğayla iç içe olmasını istedik. Yaklaşık 1 yıl boyunca sabah, akşam <laughs> dışarı çıkardık. Piko biraz bak ya. Böyle sürekli uyuyor. Yaklaşık 1 yıl boyunca günde 3-4 kere tuvalet alışkanlığı otursun, işte dışarı yapmayı öğrensin diye dışarı çıkardık. Hatta başlarda hiçbir şekilde dışarı çişini yapmıyordu. Böyle dışarı çıktığımızda ev gibi, eve geldiğimizde dışarısı gibi davranıyordu. Bunu oturtmak biraz zaman aldı. Gerçekten sabır isteyen bir şey. Yani çok büyük bir sorumluluk, hiç büyümeyen bir bebeğiniz var gibi. Daha sonra şu anda 1,5 yaşında değil, 15 aylık falan ve tuvalet alışkanlığı tamamen oturdu. Sabah belli saatte, akşam belli saatte çıkarıyoruz. Hatta bazen gecikebiliyor. Tutuyor yani, tuvaletinin böyle bir sıkıntı yaşamıyor. Günde 2 kere çıkarıyoruz dediğim gibi. Bizim şöyle bir avantajımız var. Evimizin etrafı parklarla çevrili. Bu yüzden bu konuda da biraz şanslıyız açıkçası. Başka biraz karakterinden bahsetmek istiyorum. King Charles'lar çok uysal oluyorlar bence. Böyle çok sevimliler ve böyle genellikle suratları böyle üzgün. Bu da onları biraz daha masum, biraz daha şirin yapıyor bence. Ve böyle hiçbir şeyden keyif almıyor gibi <laughs> aslında. Böyle sürekli üzülüyor gibi, sürekli mutsuz, depresif gibi duruyor ama sizinle bu surat ifadesiyle saatlerce halının üzerinde de oynayabilir. Öyle bir köpek. Yani duygularını pek yüzünden anlayamıyorsunuz.
Günün yani 24 saatin yaklaşık olarak 16 saatini uyuyarak geçiriyor. Çok miskin, çok böyle uyuşuk. <laughs> Böyle sesler çıkarıyor bazen, <laughs> horluyor falan. Picasso, bir bak ya, bir bak, bir bak. Kameralara oynar mısın biraz? Bütün gün sizi takip ediyor. Bugün sabah kalkıyor ve birini gözüne kestiriyor. Akşama kadar onu takip ediyor. Sürekli yemek yemek istiyor. Hiçbir şekilde doymuyor. Bu yüzden biz ona çok dikkat ediyoruz. Bir sabah bir akşam düzenli olarak belli ölçüde kuru mamasını veriyoruz. Özellikle yediği mamanın kalitesi çok önemli. Yani mamasının kalitesine göre tüylerinin rengi bile değişiyor. Biz başta biraz bulmakta zorlandık. Yani Picasso'ya göre olan mamayı bulmakta çok zorlandık. Denedik denedik. En sonunda en son kullandığımız mamada karar kıldık. Bu çok iyi geldi. Hem tadını seviyor hem de tüyleri falan parladı. Şu anda tüyleri yeni kesildiği için parlaklığı biraz az ama kulaklarından anlayabilirsiniz tüylerinin parlaklığını. Komutlardan bahsedeyim biraz. Picasso çok komut alabilen bir köpek değil açıkçası. İşte gel diyoruz, git diyoruz. Ondan sonra otur, kalk, yat. Ondan sonra pati ver. Başka ne biliyordu? Bir de çakmayı biliyor. Bunları biliyor yani. Fazla bir şey bilmiyor. Zaten öğretmeye de çalışmıyoruz. Ama bunların bile öğrenebilmesi için çok otoriter davranan birine ihtiyacınız var. Ben Picasso'ya çok otoriter davranamıyorum ama bu işi kardeşlerim yürütüyor açıkçası. Onlar ilgileniyor komutları öğrenmesiyle. Ben kıyamıyorum çünkü böyle işte mamayı vereceğim mesela. Gel komutunu öğreteceğim. Mamayı veriyorum. Öğrenmesini beklemiyorum. Yani o mamayı yesin, canı istedi, üzüldü falan diye düşünüyorum. Daha sonra bilmeniz gereken başka bir konu daha var. Bu da köpek sahiplenmenin, köpek sahibi olmanın aslında çok maliyetli bir şey olduğu. Bu önemli çünkü bazen kendi çocuğunuzdan çok köpeğinize harcama yaptığınız zamanlar olabiliyor. Picasso'nun maması, aşıları, özellikle de ilk 1 yaşına kadar olan aşıları ciddi bir maliyeti vardı. Mesela bir de şöyle bir durum var. Maliyet böyle her ay maması, aşısı falan şeklinde değil. Her zaman karşınıza hiç aklınızda olmayan şeyler çıkabiliyor. Mesela biz Picasso'nun 3 aylıkken falan bir hastalık geçirdiği dönem oldu. Gece yattığı yeri ıslatmış ve sabaha kadar onun üzerinde yatarak Üşütmüştü ve dolayısıyla çok böyle uğraştırdı bizi. Birkaç kere veterinerimize götürdük. Bize ilaçlar verdi, şuruplar verdi. Bunları kullandık. Ama bunlar işe yaramadı fazla. Sonra 3 gün boyunca veterinerde yatılı kalması gerekti. Ona orada serum bağlandı, işte ilaç verildi, iğne yoluyla vitamin verildi. Bunlar falan bayağı bir masraflı oluyor açıkçası. Bunları dikkate almanızı isterim. Çünkü bir köpek alırken veya sahiplenirken insanlar bu yönünü fazla düşünmüyor. Sanki bir kere aldık bir daha maliyeti olmayacak gibi falan düşünüyorlar. Bir de şundan bahsetmek isterim. Ben daha önce başka hayvanlar da evimde büyüttüm. Kedi olsun, balık olsun, kuş olsun, civciv, tavşan, bir sürü hayvan geldi geçti bizim evimizden ve hiçbiri köpek gibi değil. Köpekler bizim gerçekten dostumuz oluyor ve gerçekten duygularını çok yansıtıyorlar bize. Bize çok ihtiyaçları var. Picasso'dan önce Rıfkı adında bir kedim vardı. Veterinerden sahiplenmiştim. Gel. Gel. Niye gitti? Gel. Gel gel. Bak mama yiyor onlar. Gel. Bak. Gel. Piko. Gel. Süt. Şimdi neyden bahsediyorduk Piko? Picasso'dan önce benim bir kedim vardı. Ve kediler, birçok kedi sahibi bunu doğrulayacaktır. Kediler kendi başlarına yaşıyorlar. Kendi başlarına takılıyorlar. Sürekli yani böyle daha kendi hallerinde hayvanlar. Ama köpekler o şekilde değil. Picasso sürekli bana ihtiyaç duyuyor. Eve geldiğimde seviniyor. Evden giderken üzülüyor. Camdan bizi takip ediyor. Gidene kadar bakıyor, arabaya binene kadar ağlıyor. Ya bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Kedinin köpekten farklı olduğunu şurada anlamıştım. Picasso evimize yeni geldiğinde karnı ağrımıştı ve gece kimse yoktu. Böyle huzursuz huzursuz hareketler ediyordu. O anda öyle karnını onun ovalarken uyudu. Onun böyle mışıl mışıl uyuması, karnının ovalayınca ağrısının geçmesi gerçekten insana ne kadar yakın bir canlı olduğunu gösterdi bana ve o an onunla çok büyük bir bağ kurdum. Şimdi şey yapacağız, veda edeceğiz. Gel. Anlatacağımız bir şey kaldı mı? Oğlumuş. Şöyle kapatalım şuranı. Hı. İstiyorum. Birazdan uyur herhalde.
Piko. Hadi kalk. Hadi. Kalk, video çekeceğiz. Hadi. Gel. Hoppa. Saçmalama. Dur. Hı. Sana göre değil. Neyse, bu hikayeyi baştan anlatıyorum.